Benden devamlı beyran istediniz ama gerçek beyranı yapabilmem için gerçekten beyranın yerinde bunu içip denemem lazımdı. O yüzden geldim sizin için İstanbul Kadıköy'de Dürümcü Emmi'de beyran içiyorum ve gideceğim sizin için gerçekten bu lezzete yakın bir beyran yapacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Şöyle müsaadenizle damak laboratuvarında test ettim, tadı aldım. Şimdi bizim yapma vaktimiz. Görelim bakalım biz nasıl yapacağız. Elbette ben hepinizi evime, stüdyoma davet edemem ama Bir Yemek İste Instagram'dan bu videoyu izleyen değerli kardeşlerim, Bir Yemek İste Instagram'dan bana yazın. Geleceğiz. Dürümcü Emmi'de sizinle beraber beyran içeceğiz. Bekliyorum. Herkese merhaba. Kalkın. Gaziantep'e gidiyoruz desem kim gelecek? Kimse. En yakınınızda beyran çorbası var desem ya pahalı gelir ya da üşenirsin. Arada bir içersin. Ama kardeşim bu şifa, bu dertlere deva çorbadan hepimiz uzak kalıyoruz değil mi? Bugün beyran çorbası yapıyorum. Hazırlanın, siz de yapacaksınız. Şimdi ya bu kuzu buttan ya da ön koldan, bana sorarsanız en güzel gerdandan oluyor. Peki burada ne var? Bak bak. İlik var, kemik var. Yani kolajen var. Yani dertlere deva var burada. Dertlere deva. Hastalara şifa. Ayağı ağrıyan. Aman ya Rabbim. Aman aman aman. Şimdi arkadaşlar yemeğimizi yapmadan önce bunları bir tencereye koyacağız ve uzun süre kaynatacağız. Yani bunu büyük kazanlarda on on iki saat kaynatıyorlar ama biz öyle yapmayacağız. Biz üç dört saat, beş saat olsun kısık ateşte pişireceğiz. Diyeceksin ki abi o kadar gaz yanacak. Kısık ateşte kardeşim. Bu iki liralık gaz yakmaz. Hadi bakalım. Gelsin şimdi suyumuz. Biraz daha koyalım. Tamam. Şimdi bunu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Atıyoruz kısık ateşe.
üç saat, dört saat, beş saat, ne kadar vaktin varsa o kadar pişiriyorsun. Ondan sonra çorbaya geçiyoruz ama çok güzel bir sürprizim var size, çok. Bir bardak pirinci haşlıyoruz. Bu ne oldu böyle? Bak şimdi bak. Bak nasıl kaynadı. Şuna bak, gerdan ne oldu bak. Of. Bu gerdan oldu böyle bildiğim bir lokum. Ama bunun üstünde ne var? Gördün mü? Saf yağ var bak. Bu yağ. Bu bizim altyapımız olacak. Hadi başlıyoruz. Şimdi gerdan aldık. Bak. Gerdan nasıl olmuş bak şimdi bak. Gördün mü? Birazcık soğudu. İstediğin gibi ayıkla. İster yağlı, ister yağsız. İster iliğini koy, ister koyma. Ben her şeyini koyacağım. Bunları şöyle bak. Küçük küçük ve tel tel ayıklayacaksın. Çorbanın içerisinde bunlar böyle tel tel olacak. Şifa dedik kardeşim. Bunsuz, sarımsaksız şifa olur mu? Olmaz. Şöyle birazcık kaya tuzu atalım. Sarımsaklar tamam. Şimdi arkadaşlar geldik bu işin en can alıcı noktasına. Bak şimdi. Şöyle yağı koyacaksın abi. Bu yağ neydi? Kemik ve gerdanın yağıydı. Şöyle koydum. Sonra böyle kallavi bir acı biber. Bunun olmazsa olmazı. Ondan sonra ne? Et. Eti bol koyacaksın. Neden? Çünkü beyran bir çorba değildir. Beyran bir ana yemektir. Koydun mu? Gelsin pirincimiz. Bak şimdi. Burada önemli bir nokta var. Pirinci burada abartırsan eğer pilava döndürürsün. Aynı bol pirinçli sütlaç gibi olur. Şöyle şöyle bir tutam. Böyle kalın bir tutam, gördün mü? Bu kadar. Fazlası işi çorbaya çevirir. Bir tane daha hazırlayalım.
Benim beyranlarım hazır. Siz de hazırsanız şov yapmaya gidelim hadi. Beyranımızı koyduk. Bir deneyimiz var. Pense. Olmazsa olmazı bu iş. Ocağın altını aç. Burada yüksek ısı lazım. Ama ya biz lokanta değiliz ya. Rahat olun. Rahat olun. Sadece şöyle bir tabak bulmaya çalışın. Onu da bulamazsanız ne yapıyorsunuz? Ne? Tavada yapıyorsunuz, tavada. Şimdi içerisine şöyle güzelce sarımsağı da at. Bak alttan kızardı. Ne yapıyorsun? Vay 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 vay. Of. Sizin evinizdeki en büyük ocak bile o beyrancılardaki ocak kadar yüksek olmayacağı için birazcık böyle karıştırın. Çünkü onlarda o kabarmayla kendisi karışıyor. Ben hem taşmasın diye temkinli gittim. Biraz daha su ekleyeceğim. Oh. Bunda önemli olan nokta nedir? Çok iyi kaynaması. Yani içerisindeki kattığımız her şeyin birbirine geçmesi lazım. Çok önemli. İşte fokurdama bu hale geldiği zaman bu diyor ki abi diyor yeter diyor, beni al. Beni al diyor. Gelsin öbürküsü. Yağlar erimeye başladığı anda su gelecek. Bak görüyor musun? O yağı bırak erisin. Nereye gidiyoruz? Sunuma. Hadi bakalım. Ne yaptık? Yaptık mı? Benim evde tabağım yok diye bana bahane üretme. Tavada yap. Bütün hepsini karıştır. Tencerede tek seferde yap. Ama bu şifadan seni ve aileni mahrum etme.
Gelsin tuzumuz. Gelsin limonumuz. Şifaya şifa olsun. Şöyle çok sıcak. Beyranın özelliği çok sıcaktır. Ve arkadaşlar şunu unutmayın. Beyran çorba değildir. Beyran bir ana yemektir. Müsaadenizle tadına bakacağım. Defalarca beyran yedim. Defalarca. İnanın ki bu tarifle hiç fark bulamayacaksınız. Hiç. Gireceksin mutfağa, yapacaksın. Sonra hem şifa hem de miden bayram edecek. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.